Merhaba arkadaşlar, yeni bir dövme silim işlemi. Şöyle renkli bir dövmemiz var. Mavi boya var içinde. Gördüğünüz gibi renkleri var. Hep soruyorsunuz ya renkli dövme silinmiyor mu diye. Siliniyor, silinmiyor diye bir şey yok. Mesela şuraya işlem yaptım. Şu beyazlık birazdan gidecek. Siyah direkt siliniyor olarak görünüyor ya. Renkli öyle değil. Renkli de aça aça gider. Beyazlıklar on beş yirmi dakika sonra gidecek burada. Her renk dövme silinir. Sadece siyah dövme atıyorum üç seansta mı gidiyor? Renkli dövme beş seansta gider. Şurada mesela boyamız var komple. Sildirmek istediğiniz dövmenin resmini bana WhatsApp'tan atın. Oradan bakıp kaba taslak fiyat bilgisi ne olur ne gider bilgi verebilirim. Tamam, bekle bir şey. Evet. Tamam, dur. Biz silime devam edeceğiz. Görüşmek üzere.